Ve gün akşamda soğumakta olan güneşim batsa da seninle birlikte içilmeyi bekleyen sana demlenmiş şiirler ve çayım hala seni bekliyorlar. Bekliyorum seni, hadi çık da gel. Yanağının gamzesinde, gözlerinin kıyısında. Çaylarımız soğumadan, sarı papatyaların solmadan gel. Unutmak mı? Unutmayı en son gözlerine bakarken, gülüşüne dalarken, sesini duyarken ve kokunu çekerken dünyayı bile unutuyordum. Şimdi ise sadece hayal edip geceleri kendimden geçiyorum. Yani anlayacağın yar, unutmak gibi bir huyum yoktu ama sayende hep unutkan oldum. Şimdi ise unutmayı bile unuttum ben. Seni unutmak mı? Onu da sen düşün. Gel ey benim diğer yarım, ayazda kalmış, gözleri hüzün dolu yüreğim. Gel benim nergis kokulu baharım, yazım, kışım, gönül bahçem, saklı duam. Gel deli yanım, umudum, sol yanımın sahibi, en güzel sevdam, gel.